Arabamı yenilemek istiyorum.
Ciddi misiniz?
Ciddiyim.
Şaka yapıyorsun.
Nasıl yani?
Hiç ya yok oğlum.
Yok, ciddiyim.
Şaka yapıyorsun.
Hayır oğlum.
Hayır canım.
Aa yapma canım, hayır. Sen ciddi misin?
Olacak özellikleri de aynı olmasını istiyorum.
Ben bu soruda çıkıyorum.
Aynı renk.
Son soruda ben bu şekilde düşünüyorum.
Yok. Vallahi.
Siz bilirsiniz.
Sen ciddi misin?
Evet.
Bu araba sorusu. Araba öyle şey değil.
Tamam da sorular zaten önceden belirlenmiş değil mi arkadaşım?
Her şey plan.
Evet öyle.
Ön soruları şimdi ben arabayı koydum diye soruyu mu değiştirecekler Allah?
Olsun. Beni dinle. Evi ver. Onlar kredi öder.
Kredisi var.
Giriyorsan çocuğun şeye, odasına gir.
Babamın tansiyonu çıkacak ya.
Kaybedersen ben kaybedeceğim. Benden başkası mı kaybedecek? Hayır. Gel senin arabayı da benim arabayı da girelim, ikisini de sıfırlayalım.
Ay yok Tuncay, iki tanesi imkansız yok.
O zaman evi de ilave etsinler. Hepsini çekip gitsinler. Benim şekerim var, tansiyon var, kolesterol var. Ben sinir, strese girerim.
Tuncay dedi kesinlikle dedi arabayı riske etmenizi istemiyorum dedi. Yani mecburen vazgeçtim çünkü baba iyi durumda değil.
Babam böyle yapmasaydı belki evet bile diyecektim.
Aferin sana. Tamam. Şimdi konuyu kapattık, başka konuya döndük. Tamam.
Araba konusunu kapatıyor muyuz?
Kapandı Yeşim.
Bitti. Tamam. Tamam o zaman şöyle yapalım.
Da kaybettiğiniz bir çocuk odası takımı olur.
Çocuk odası takımı olsun.
Tamam.
Yarımşar saat arayla içmeniz gereken 5 adet ilaç var. İlaçların tamamı kaç saat içinde biter?
5 ilaç var.
Net miyiz hocam?
Son 10 saniye.
Hocam son 10 saniye.
5 ilaç var. 5.
Yarımşar saat ara.
2 saat diyorum.
Bu cevabınızı artık değiştirmeyeceksiniz.
Kesinlikle değiştirmeyeceğim. Yani.
Yemin ediyorum izleyin.
İyi ki araba dememişsiniz, yoksa bize büyük masraf çıkaracaktınız.
Allah kahretsin.
Hadi canım. Çocuk odası kazandık. Bir de araba kaybettik. Belki de iki araba kaybettik, bilemiyorum.
Ne yapmış? Yılbaşında büyük bir ikramiye vursa alırım onlara bir araba.